Merhabalar. Yaptığımız kolumuz kol evimize küçük geliyorsa dedik. Pazu ölçümüz tamsa nasıl e, ölçümüzü tamamlarız? Numune üzerinden çalışıyorum. Verilen ölçü tablosunda kol altı ölçü tablosu verilmemişse kol altımı aşağıya düşerek ölçümü tamamlaya aşağıya düşerim. Kol kavisimle oynayarak ölçümü tamamlayabilirim. bir buçuk santim düştüm. Daha sonra geldim ölçülerimle kol kavisimle oynadım. Kolumun kavisini düzelttim. Ölçümü tamamladım. Ama ne oldu? yirmi üç nokta doksan dört altı mikron eksik. O altı mikronu da tamamlayabilirim. Fakat çok detaylı ölçü tablolarıyla karşı karşıya gelebiliyoruz. Kol boyunu e, ortadan, tepeden, kol tepesinden verip kol altı, kol boyunu ve karşılaşabildiğimiz ölçü tabloları da oluyor. O zaman ne olmuş oluyor? Buradan oynayamıyorum. Geliyorum. Kol tepesinden oynarım. Tekrar bir buçuk santim yukarıya çıktım. Tekrar geldim. Kolumun kavisini düzelterek kol ölçümü tamamlayabilirim. Nokta taşıyla tek tek yaparım. Eğri taşı yaparım. Bazen yalnız şunu söylemek istiyorum. Detay olarak çok detaylı ölçü tabloları ile karşılaşıyoruz. Bu işlemleri yaparak karşılaştığımız elimizdeki ölçü tablosundan dışarıya taşmamamız gerekiyor. Ne oldu? bir buçuk santim buradan çıktıysam eğer kol boyum artıya geçtiği için o bir buçuk santimi de aşağıdan alırız. Burası bir köşe oldu, değil mi? Böyle bir köşe olmayacağı için eğriliği iki noktadan eğri yapıp burayı da bu şekilde düzeltirim. Yeni çevre yaparım ya da nokta ekle yapıp buraya tatlı bir kol ağzına tatlı bir kavis vererek kalıbımı tamamlarım. Görüşmek üzere.